Türk gençleri üretmeye, geleceği şekillendirmeye devam ediyor. Sakarya Üniversitesi'nden Mert Karakoç da bu genç beyinlerden biri. Mert, yapay zeka destekli bir batarya sistemi geliştirdi. Bu sistem ile elektrikli hava araçlarının kalkış ve manevra performansını artırmayı hedefliyor.
Bizim yaptığımız bu proje sayesinde hava araçları ilk kalkış anında bataryayı zorlamayacak ve manevralarını hızlı bir şekilde yapabilecek. Bu sayede batarya yorulmamış olacak ve daha uzun operasyonel süreçlerde destek olmuş olacak sisteme.
Batarya adlı sistem farklı pil hücrelerini bir araya getirerek yüksek güç, enerji yoğunluğu ve uzun ömür sağlıyor. Üstelik yapay zeka sayesinde enerji verimliliği de maksimum seviyeye ulaşıyor.
Yapay destekli yönetim sistemi aracılığıyla da özellikle kritik görevlerde kesintisiz enerji akışı ve performans optimizasyonu sağlayarak savunma alanına teknolojik yenilikler katmaktadır.
Dünyada bir ilk olacak bu projenin 2026 yılında seri üretime geçmesi hedefleniyor.
Şu an Türkiye'de ve dünyada tam eşdeğer muadili yok. Dünyada birkaç firma üzerine çalışıyor fakat Türkiye'de henüz çalışan bir firma yok. Bizim prototiplerimiz bitti. Şu an test aşamasında ve 2026 yılı içerisinde seri üretime geçmeyi planlıyoruz. Hatta ilk aşamada Ocak ayında tüm işlemlerin bitmiş ve seri üretimin başlaması olmasını hedefliyoruz.